Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise sizlerle beraber oyun içerisinde yakın zamanda gelecek haritaya bakacağız. Ben haritayı önceden inceledim ve gayet hoşuma giden bir harita oldu. Zaten bu harita hakkında ise topluluklar kısmında bir anket oluşturacağım. Siz o anketten harita için puanınızı verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ise videomuza geçmeden önce hala kanalımıza bir çekilişimiz devam ediyor. Yine kanaldaki videolardan da o çekilişe gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için yeni gelecek etkinlikler, kodlar, elmas harcaması, çekilişler için yapacağınız şeyler çok basit. Alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atmak yeterli olacaktır. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla merakta bırakmadan haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak bir laboratuvar yerimiz var. Zaten şimdi kuş bakışı şeklinde görüyorsunuz orayı. Zaten birazdan sizlere de daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Hemen şöyle bir iç mekanlara bakacak olursak bu tarzda bir tasarım olmuş. Gerçekten gayet güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hele ki buranın içerisi gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle bir uzay havası veriyor. Onun haricinde ise arkadaşlar şöyle kafes gibi görünen şeyler ise oynadığım bir oyunu hatırlattı bana. Prototip iki diye bir oyundu. İçinizde de o oyunu oynayanlar varsa yorumlar kısmında kendini belirsin. Evet arkadaşlar, haritamızın ilk bölgesi bu şekildeydi. Benim gayet hoşuma gitti. Yine dediğim gibi siz de kendi fikrinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden ikinci yerimize geçelim. İkinci yerimiz ise bu tarzda bir yer arkadaşlar. Şehir merkezini çok andırıyor. Gayet de güzel bir tasarım olmuş benim için. Ama bu haritada yüksek ihtimalle diyorum çok pusucu olacak. Yani çünkü harita bakacak olursak eğer bu bölgesine pusu için gerçekten çok uygun ve ideal yerleri var. Yine ise oyun içerisinde geldiğinizde daha bir detaylı şekilde sizler de araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise bu tarzda bir yeşillik alanımız var. Gerçekten yeşillik alanı gayet güzel olmuş ama sanki bir tık P U B G'ye benzetmişler. Onun haricinde ise arkadaşlar böyle bir inşaat sahamız var. Yine gayet güzel ve farklı bir tasarım olmuş. Yine dediğim gibi burada ise çok pusu yeri var. Yani burada gerçekten çok pusu atacak arkadaşlarımız olur kesinlikle. Evet, kısaca inşaat sahamız da bu şekildeydi. Zaten oradaki kamyonları ya da vinçleri falan görebiliyorsunuz. Ben merak ettiğim konu şu üst taraftaki kule vincin üstüne çıkılabiliyor mu?
Yani eğer ki zıplama platformuyla falan oraya çıkılabiliyorsa eğer, bu gerçekten aşağıdaki oyuncular için çok kötü olur. Çünkü yukarıdan ateş ettiğinde ise düşman yerini tespit edene kadar adam direkt seni alır. Hele ki elinde M on dört üç ya da M dört A bir üç varsa eğer işimiz daha kötü. Yani dediğim gibi arkadaşlar, şimdi size isterseniz diğer haritamıza geçelim. Diğer haritamız da bu şekilde, yine gayet güzel bir harita olmuş. Hatta fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu kuleler Bermuda'daki kulelere benziyor ama tabi yıkılmış hali, burası harap olmuş bir şekilde. Yine ise tahminim üzerine söyleyeyim, yüksek ihtimal bu harita içinde şöyle bir arka plan hikayesi vardır. Burada bir iç savaş olup buradaki harabede bir atom saldırısı ya da ona benzer bir bombalı saldırı olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir arka plan hikayesi vardır kesinlikle bu haritanın. Şimdi ise isterseniz diğer haritamıza geçelim, sizleri daha fazla merakta bekletmeden. Evet arkadaşlar, bu haritamız da gerçekten çok hoşuma giden bir harita oldu. Zaten birazdan ben size haritanın içerisinde göstereceğim. Hatta burada bir tane de yoldaşımız olan Robo heykeli var. Hemen karşımıza Robo heykelini görüyorsunuz zaten. Gerçekten orada çok güzel bir dokunuş olmuş. Onun haricinde ise haritaya daha fazla anlatmaya gerek yok. Çünkü görüyorsunuz zaten, kendi düşüncelerinizle yine dediğim gibi topluluklar kısmında bıraktığım ankette belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise böyle bir kasaba gibi bir yerimiz var. Gerçekten burası da yine güzel bir tasarım olmuş. Yine dediğim gibi harita geldiğinde yine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle beraber. Evet, şimdi isterseniz bir sonraki bölgemize geçelim. Ya bu bölgeye ilk baktığımda direkt aklıma şu geldi. Eski eğitim adası geldi aklıma. Bildiğiniz üzere zaten eski oyuncularımız varsa aramızda eski savaş alanını bilir. Yani ilk olarak ona çok benzetmişler, onu öncelikle söyleyeyim. Hoşuma gitti mi diye soracak olursanız evet, gerçekten çok hoşuma giden bir harita oldu. Zaten yine dediğim gibi oyun içerisine geldiğinde sizlerle beraber daha detaylı bir şekilde araştıracağız. Çünkü bu harita geldiğinde bunun bir gameplay videosunu falan çekmeyi düşünebilirim. Evet arkadaşlar, bu haritamız da bu şekildeydi. İsterseniz son harita bölgemizi de sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, son bölgemiz ise bu tarzda bir yer. Yine gayet güzel bir tasarım olmuş. Zaten ben bu oyun içerisinde yeni gelen haritaları her zaman sevmişimdir. Çünkü bazı arkadaşlarımız var sadece Bermuda haritası olsun diyor ama sürekli Bermuda haritası oynamak da bir süre sonra sıkıyor. Mesela şu anki Albina haritasını bence birçok kişi beğenmedi. Çünkü bunun hakkında bir anket oluşturmuştum. En düşük oy alan ise yine Albina haritası olmuştu. Bana göre Albina haritası gerçekten çok güzel bir haritaydı. Sadece harita farklı bir tasarım olduğu için birçok arkadaşımız beğenmedi. Ama ben kendi şahsi fikrimi soracak olursanız ben gerçekten Albina haritasını çok sevmiştim. Evet arkadaşlar, kısaca yeni gelecek harita hakkında olacak bütün bilgiler bunlardı.
Zaten yine oyun içerisinde geldiğinde sizlerle beraber yine detaylı bir şekilde bakarız arkadaşlar. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Yine dediğim gibi haritayı ise topluluklar kısmında bıraktığım anketten puanlayabilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamı için yani elmas harcama, yeni gelecek etkinlikler, kod videoları ve çekilişlere haberdar olmak istiyorsan eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Onun haricinde ise bana ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsan da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.